Gökçe sen mi geldin kızım?
Benim.
Hı.
Aa, ne oldu sana?
Yok bir şey.
Gökçe. Kızım bu ne hal, ne oldu sana böyle?
Anne yok bir şey, tamam önemli değil.
Gel yavrum bir salona gidelim biz seninle.
Yok anne ben gelmeyeceğim. Vallahi çok yorgunum, gidip yatacağım.
Ne oldu ki şimdi buna?
Dur ben bir bakayım.
Anne sen bir iki dakika bekle, biz bakarız.
Kızlar ya hiç konuşasım yok şu an.
Biz de ondan geldik zaten. Ne olduğunu anlatsana.
Anlatmak istemiyorum.
Bu kadar üzülme ya. Ay. Ay.
Hareket ediyor mu?
Bak şimdi edecek. Ay kuzucuğum ya bu kadar üzülme. Ya hayatın boyunca görmeyeceğin insanlar bir daha nerede karşılaşacaksın ki?
İşte öyle söylemesi kolay oluyor. Kimmiş?
Kaan arıyor.
Sezen sessiz alsana, şu an konuşamayacağım hiç. Günaydın.
Günaydın canım.
Kimse yok mu?
Sezen okulda, Nilüfer spora gitti. Bartu da uyuyor.
Sen nereye?
Sergiye.
Peki neyin var? Niye bu kadar mutsuzsun?
Yo değilim.
Anneciğim yüzünden düşen bin parçaya bir şey mi oldu sergide?
Olmadı. Zaten olay da o. Hiçbir şey olmaması. Kimse benim farkımda değil.
Ya anneciğim de böyle.
Hiç kimse resmimle ilgilenmedi. Öyle önünden geçti gittiler.
Bir kere sen dünyanın en yetenekli ressamısın, tamam mı?
Tabii tabii öyledir.
Ya vallahi.
Neyse. Bugün de gideyim de sergiye. Böyle kös kös oturayım masamda. Sergi de bitsin. Tablomu alıp geleyim. Baş köşeye asayım. Sen sağ ben selamet.
Kuzum benim.
Bir kere o benim lafım.
Anne kuzum benim.
Anne kuzu diye bir şey olur mu çocuğum? <laughs> Koyun o koyun.
Ya sen anladın beni işte.
İyi, güzel kızım benim. Gökçe, peki dün gece senin neyin vardı?
Hı. Ay anne hiç o konuyu açma ne olur.
Günaydın kuzum.
Günaydın babacığım.
Nasılsın aşkım? Oho. Rezan Hanım. Günaydın. Nereye böyle sabah sabah?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Nereye gidiyorsun Rezan sabah sabah?
Söylemeyeceğim. Söylemiyorum. Var mı? Zaten tepem atık. Zaten üzgünüm, yorgunum, neşem yok. Sayayım mı daha?
Niye ya, ne oldu ki?
Sana ne be? Sana ne? Bir çekil ya. Bir beni rahat bırak ya. Öf!
Ne oluyor ya?
Bu saatte kim baba ya? Ah baba.
Bartu, çabuk hazırlan. 10 dakika içerisinde eve gel, seninle bir şey konuşmam lazım.
Baba ya korkuyorum.
Korkma evladım. Korkma yavrum. Vallahi bir şey yapmayacağım. 10 dakika içinde bana gel.
Söz verdim bak.